Öğretmenim, bu buzullar Türkiye'de çok mu var, az mı var acaba, çok etkilemiş mi? Türkiye'de yeryüzü şekilleri üzerinde en az etkili olan dış kuvvet hangisidir derse buzullar diyeceğiz. Buzullar. Neden çok fazla Türkiye'yi etkilememiş buzullar? Çünkü ben ekvatora yakın enlemlerdeyim. Yani dünyayı düşünecek olursan mesela Kanada'da, Norveç'te, Rusya'da falan filan buzullar ne biçim etkili. Ama ben bu kadar kutuplara yakın değilim ki. Ben ekvatora yakın bir enlemde yer alıyorum değil mi? Ekvatora yakın enlemlerde olduğum için de benim ülkemde buzul etkisi çok fazladır diyemem. Türkiye'yi en az etkileyeni. Peki hiç yok mu hocacığım? Var. Nerede var? Bak, Türkiye'de buzulların varlığı yükseltiye bağlıdır. Yükseltiye bağlı. Türkiye'de Ağrı Dağı'nı görüyorum şu anda bak. 0 metreye Ağrı Dağı inmiyor ama inseydi bile 0 metrelerde buzula ya da buzul etkisine rastlayamazdık. Buzul da yok, buzul etkisi de yok. Asla kıyılarımıza kadar inemez. O yüzdendir ki Türkiye'de fiyort ve skyr dediğimiz kıyı tipleri görülmüyordu. Başka hocacığım, 2000 metrenin üzerine çıkarsan eğer buzulun etkisi görülür. Etki ne demek? Şurada bir vadi var mesela. Diyorum ki bu vadi de neymiş böyle? Diyorlar ki hocacığım o bir buzul vadisi. Buzul etkisiyle oluşmuş buzul vadisi. Anında burada malzeme birikmiş. Diyorum ki bu ne? Diyorlar ki o işte Sander düzlüğü. Değil mi? Buzul biriktirmesi. Aa, burada bir göl oluşmuş. Sirk Gölü diyorlar. Buzul etkisi demek buzul aşındırma biriktirme şekilleri, morenler vesaire demek. Burada 2000 ile 3000 arasında ortalama buzul etkisi var ama buzulun kendisi yok. Hadi ateistler bunu da açıklasın. Nasıl olmuş hocacığım? Şöyle olmuş bak. Zamanında buzullar 3000 metredeydi ya. Zamanında hava soğumuş. Dördüncü jeolojik zaman kuaterner dönem dediğim dönemde 4 defa dünya soğuyor, ısınıyor. Soğuyunca bu buzullar aşağılara doğru geliyor. Buralara kadar iniyor buzullar değil mi? Hani kışın hava soğudukça kar dağdan aşağı doğru şehrine doğru gelir ya, onun gibi düşün. Aşağıya doğru buraya kadar geliyor. Ama daha sonra dünya tekrar ısınıyor. Isınınca bunlar geri kaçıyorlar. Tekrar 3000 metreye gidiyorlar. İşte bu durum 4 defa yaşanmış. Buzul salınımları denir buna. Buzul salınımlarından dolayı inmiş 2000 metreye kadar, daha da aşağıya inememiş. 2000'e kadar inmiş. Buralarda bazı buzul şekillerini bırakmış. En son kaçmış, kaç metreye? Ortalama 3000 metreye. 3000 metrenin üzerinde buzulun kendisi var. Hala var. Biz buna güncel ya da aktif buzul adını veriyoruz. Güncel ya da aktif buzullar 3000 metrenin üzerinde. Peki o zaman sorular nasıl gelir bakalım. Diyor ki Türkiye'de güncel buzullar üzerinde araştırma yapmak isteyen bir grup bilim insanı Bunun için hangi bölgeyi seçmelidir? A. Volkanik sahalar. B. Delta ovaları. C. 3000 metrenin üzerinde kalan yerler. D. Eltim. E. Kaynım. Cevap tabii ki eltim. <laughs> Tabii ki 3000 metre değil mi? Güncel buzul bulacaksam 3000'in üzerine gitmeliyim ortalama. Peki şöyle sorsaydım. Türkiye'de buzul etkisini araştıran bir grup gözlemci ya da bulundukları bölgede buzul etkisine ait şekiller gören bir grup gözlemci nasıl bir alanda bulunmuş olabilir? 2000 metrenin üzerinde bulunmuş olabilir. Unutma. Hocacığım buzulun varlığı böyle. Peki Türkiye'deki dağılışı nasıl? Bak Türkiye'de Ahanda Ege bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde hiç buzul ya da buzul etkisi yok. Yok. Çünkü o kadar yüksek yerler yok. Değil mi? Yok. Marmara bölgesinde mesela Uludağ var. Uludağ'ın yükseltisi 2500 metre. 2540 küsür. 2500 metre olduğu için hocacığım bak yükseltisi şu kadar. Haliyle üzerinde ne var? Buzulun etkisi var. Buzul gölleri var örneğin değil mi? 7 göller var Uludağ'ın üzerinde. Onun dışında 3000 metreden daha yüksek yerler hangi bölgelerde kalmış? Mesela İç Anadolu'da Erciyes değil mi? Karadeniz'de Kaçkar, Karçal. Akdeniz'de Aladağlar, Bolkar Dağları. Adana'da, Mersin'de değil mi? Doğu Anadolu bölgesinde Ağrı Dağı, Cilo Dağı ki Türkiye'de en büyük buzullar Cilo Dağı üzerinde yer alır değil mi? Gibi arttırabiliriz. İşte Tendürek'tir, Süphan'dır vesaire gibi. Öğretmenim bunlar Türkiye'de buzulun görülebildiği yerler. Şimdi harita üzerinden de bunu göstereyim. Haritada ÖSYM amca böyle şeyleri sormayı çok sever. Türkiye'de buzul etkisi nerelerde var derse bak. Buzul etkisi şu yeşillerin hepsinde var. Fete, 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 fete. Aha da buralarda buzul etkisi var. Güncel buzul olanlarda buzul etkisi de var aynı zamanda. Ama bunlardan bazılarının üzerinde güncel buzul var. ÖSYM amca bunu daha çok seviyor bak. Fıt, Bolkar, Aladağlar, Erciyes değil mi? Akdeniz bölgesinde, İç Anadolu'da. Kaçkar, Karçal Dağları değil mi? Süphan, Tendürek, Ağrı, Buzul Dağları gibi alanlar işaretlenir kırmızıyla. Der ki haritada yerleri işaretlenerek gösterilen bölgeler bir başlık altında toplanmak istenirse bu haritanın başlığı aşağıdakilerden hangisi de olmalıdır? Bebeğim su. A. Karstik bölgeler. B. Volkanik bölgeler. C. Güncel buzullar. D. Eltim. E. Kaynım. Değil mi? Ne olacak? Güncel buzullar. Bu kırmızıları unutmayacaksın. Peki öğretmenim buzullar ne gibi yeryüzü şekilleri oluşturur? Bakalım. Buzulların aşındırma ve biriktirme şekilleri neler? Bir defa buzulun aşındırmasıyla oluşan anında burada bir vadi var. Bak ne kadar nizami bir vadi, görüyor musun? Değil mi? Bu şeklinden dolayı buna aynalı vadi, cilalı vadi, tekne vadi isimleri de verilir. Bu buzul vadisi.
Bunun içinde şu kısımları görüyor musun? Şöyle dik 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 sivri yerler oluşmuş. Şurada da oluşmuş, şurada da oluşmuş değil mi? Bu dik kayalara şöyle buzul buralara aşındırmış, ortadaki sert kısım kalmış. Bunlara hörgüç kaya denir. Yine buzul aşındırmasıyla olur. Buzullar erirken böyle löp diye erimez. Salınım yaparlar. Gittin sahile, kuma oturdun. Yaz günüydü, kum çok sıcaktı. Soğuk kuma ulaşmak için böyle hafiften bir kendini salladın. Bir çanak oluştu orada. Ne şekli alacak artık bilmiyorum ama bir çanak oluştu. <laughs> İşte o buzul da öyle. Sallana sallana eridiği için alt tarafında bir çukur oluşturur. O çukura sirk, onu suyla doldurursan da sirk gölü meydana gelir. Yine buzul aşındırmasıdır. Bir de buzulların biriktirmeleri var. Buzulun biriktirdiği kayacın adı neydi? Moren. Toprağın adı morendi değil mi? Bu morenler eğer bir alana yayılır böyle düzleşirse ona ne isim verilir? Sander adı verilir. Böyle tekne gibi görülürse durumlin falan filan denir ama onlar çok da önemli değil. Buzul aşındırma biriktirme şekilleri bunlar. Görüldüğü yerler çok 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 önemli. O yüzden lütfen buzullara dikkat et dedim. Ve böylelikle buzulların da sonuna geldim. Bir sonrakinde görüşürüz.